Yani iki maç kaybetmiş bir takıma karşı oynadık. Üstelik şampiyonluğu hedefleyen, ligin şampiyonluğu yaşamış büyük takımlarından bir tanesi. Bunu çevirmek için oynayacaklardı ki net bir şekilde çok maçın içinde de gözüktü. Tamamen bu şekilde geçti maç. Fazlasıyla istiyorlardı maçı kazanmayı. Bu da zorluk derecesini, var olan bu zorluk derecesini bir kat daha artıran bir etkendi. Oyun esas itibariyle bizim istediğimiz gibi başladı. Onların avantajlı yönleri, bizim dezavantajlı yönlerimiz maç öncesi Trabzonspor takımına baktığımız zaman 30 dakikalık periyot yaklaşık olarak bizim istediğimiz ölçüde geçti. Ancak 30. dakikadan sonra önemli top kayıpları yapmaya başladık. Bu takımın özellikle forvetle defans arasındaki, ofansif oyuncularla defans oyuncuları arasındaki mesafeyi açmaya başladı ve Trabzonspor da bundan çok faydalandı. Devreyi biraz sıkıntılı bitirdik. 0-0'la devre arasına girdik. İkinci yarı frikikte dönen top, direkten dönen top, hemen akabinde golün gelmesi önce morali arttırdı. Ancak öbür taraftan da Trabzonspor'un baskısının şiddetini de arttırdı. Buna çok karşılık veremedik, güçlü karşılık veremedik. Biraz daha beklemedik, bekleyerek oynadık. Çok fazla orta yaptılar ceza sahasını. Bunlardan bir tanesi de nitekim gol oldu. Bir-birden sonra baskıları biraz daha arttı. Bu arada ikinci gol hemen gelince, arkadan ikinci gol gelince oyundaki istekli halimiz, güçlü, moralli halimiz, özgüvenli halimiz biraz daha arttı. Ondan sonra daha fazla bizim istediğimiz gibi gitmeye başladı oyun. Hem farkı arttırmak ama daha fazla skoru koruma, skoru garanti altına alacak pozisyon içinde çok güçlü bir şekilde mücadele ettik ancak olmadı. Dolayısıyla 2-1 ama son derece iyi bir skor. Böyle bir deplasmandan 3 puanla dönmek.